Evet değerli takipçilerimiz. Bunlar da sokak çocuklarımıza yaptığımız kulübeler. Gayet severek yatıyorlar. Kapımızın önündeler. Her gün sabah akşam düzenli besleniyorlar. İnsanlar tarafından bırakılarak, atılarak giden çocuklar bunlar. Kar, kış, tipi, yağmur, sıcak dinlemiyoruz. Çocuklarımıza güzel bakıyoruz. Sahada yüzlercesi var. Bunlar şanslı olan üç tane. Sahadakilere de yetmeye çalışıyoruz. Çok da akıllılar, iyi huylular, güzel bekçiler. Çok severler beni. Değil mi oğlum? Duman. Bu da kara duman. Kara duman. Kara duman. Kara kız. Çok kıskanç. Çok yamaz bir kız bu. İşte bizdeki vaziyetler böyle.